Efendim falanca pastör okumuş, su varmış da bilmem neymiş de çok iyi geliyormuş da vesaire vesaire. Yok falanca pastörün bir tane şeyi varmış da kıyafeti varmış da ona dokunan iyileşiyormuş da bilmem ne vesaire vesaire. Arkadaşlar bunlarla ilgilenmeyin. Sizin ilgileneceğiniz, sizin hazineniz, size iyi gelecek tek şey sadece bu gördüğünüz kitap. Bu da Tanrı'nın sözü ve Tanrı'nın kitabı. Bundan başka sizin mucize göreceğiniz bir yer yok. Ne dağlar, taşlar, ne de e, ovalar bilmem neler. Yani tek mucize göreceğiniz şey işte bu gördüğünüz kitap. Bu mucize bu. Bu mucize, sözler bu. Yani sizin ruhunuzu besleyecek olan tek şey bu. Onun dışında size başka bir şey lazım değil. O yüzden de bakın bu insanların başına bu olaylar niye gelmiş? Şimdi ona bakalım. Yani Ovadya burada anlatıyor. Burada e, bir şey daha dikkatinizi çekmenizi istiyorum. E, şu, şu. Şimdi biliyor musunuz Esav'la Yakup durumu neyse Maneşşe ile Efraim'in durumu da o. Yani sadece Maneşşe ile Esav'ın arasındaki fark şu. Maneşşe Tanrı'yı inkar etmedi ama çok da yakın olmadı. Esav Tanrı'yı yani şey yaptı, yani inkar etti, tamam mı? Ve Tanrı olan, Tanrı halkı olan herkese düşman oldu. Ama Maneşşe'yle Esav'ın arasındaki e, ikisi aynı dememdeki tek sebep şu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Yakup Esav'dan küçüktü. Saat olarak, zaman olarak küçüktü. Yani çünkü ikizler onlar. Yani önce Esav doğdu, büyük sayılıyor. Sonra Yakup doğdu, küçük sayılıyor. Ama Tanrı İshak'ın Yakup'u kutsamasını istemiş. Hatırlarsınız. Ve e, tabii ki bu duruma Esav çok kızdı. Birincisi büyük olduğu için büyüklüğü sayılmamış oldu. Ama büyük büyüklüğünü zaten kendisi saydırır. Kimse kimseye büyük diye saymaz ki. Sen büyüklüğünü kendin saydıracaksın. O yüzden o kendisi o hakkını yitirdi. Ee, yani kendini saydıramadı. Kendini büyük gibi gösteremedi. Çünkü adamın işi hep dünyavi işlerdi. Dünyavi işler. İşte gezeyim, tozayım, ava gideyim, şunu yapayım, bunu yapayım. O memlekete gideyim, şu memlekete gideyim. Benim dedem İbrahim falan filan bilmem ne. Ondan sonra o kadınla olayım, bu kadınla olayım filan. Esav'ın böyle bir hayatı varmış burada. Böyle anlatıyor bize. Ve Aynı şekilde bir de Manaşşe ile Efraim var. Manaşşe ile Efraim'in de Manaşşe'nin büyük olması, yani bunlar Yusuf'un oğulları, büyük olması, e, iki oğlu var zaten, büyük olması ve Efraim'in küçük olması. Yani bunlar ikiz değiller. Ama şöyle bir durum var. Manaşşe büyük. Doğal olarak da önce büyük kutsanır. Yani böyle olur. Baş o olmalıydı. Ama maalesef Manaşşe'da, Manaşşe'da böyle biraz Efraim gibi. Efraim gibi olduğu şey, pardon özür dilerim, Esav gibi. Esav gibi olduğu için Tanrı Yakup'a Efraim'i kutsamasını söylüyor. Yani küçük olan kardeş kutsamasını söylüyor. E tabii ki orada nasıl Esav kızdıysa Yakup'a, yani benim yerime o kutsandı diye kıskançlık ve kızgınlık olduysa, aynı şey tabii ki Efraim'le Manaşşe arasında da gerçekleşmiştir. Hatta bırakın yani şeyi, e, Manaşşe'nin kendisini, Yusuf bile bu duruma kızmış. Yazıyor orada. Yani okursanız göreceksiniz. Gerçek size ayetleri verdim. Yani Yusuf bile bu duruma bozulmuş. Neden? Çünkü yani o da oğlu, o da oğlu yani. Şimdi büyük oğlanın büyüklüğü ortadan kalkıyor resmen. E küçük olan büyüğün üstüne hakimiyet sağlıyor, sağlıyor. Ki Tanrı böyle söylüyor. Yani diyor ki küçük olan Efraim büyüğünü yönetecek diyor. Şimdi bu da biraz zor bir durum arkadaşlar. Yani sizin evinizde, sizin etrafınızda böyle bir şey yaşansa bunun ne kadar güç bir şey olduğunu düşünebiliyor musunuz yani? O yüzden zor bir durum tabii ki bu. Haliyle burada bir kıskançlık, burada bir şu bu bir şeyler olmuştur yani kardeşler arasında. Ama tek me- mesele nedir ki? Yani fark şuydu. Farkın da bu olmasının sebebini söyleyeyim yani Esav'la Yakup'un arasındaki ve Manaşşe ile Efraim arasındaki farkın niye farklı olduğunu da söyleyeyim. Esav'la e, Yakup yaşadığı bölgede özgürler. Hür iradeleri var ve hür iradeler iradesi altında istedikleri gibi istediği şey, şartlarda yaşıyorlar. Tamam mı? Ama Efraim